Gitme dağlar adam da.
Ne koduklarım size. Bura meşhur oldu. Ha, gel la şurada şu taşları bir şey dek ya.
Nerede? Gelin nasıl de şimdi?
Balyoz var mı?
Burada yanımızda yok. Yukarıda var ya.
Balyoz yukarıda.
İnerken alırsın geldiğin yerde.
Baksana abra bura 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 gel abra.
Ha,
Seydi şu taşlar çıkmıyor mu lan?
Ha, kepçeyim ya ben.
Çek çek çek. Ha bunu bir çek. Biraz rahatlamış mı netmiş buralar.
Emmim hayvanın zibilini dökük. Emmim senin için getirdiği zibil döküyor buralara. Ama hala getirmiş orada zibili oraya dökmüş. Bana gördün mü? Ama burada zibil dökmüş. Emmim devamlı getirip döksen. Burada dökük mü acaba? Ha burada dökmüş ha emmim. Görüyor musun? Zibili dökmüş ha, çimento yapmış. Devletin betonlamadın emmim betonlu.
Ağzınıza ya.
Kimin ağzına sıçayım lan?
Ben ne diyenler?
Hiç vurma oraya. Hiç vurma, hiç vurma. Hiç vurma, karteli delersin. Hiç vurma.
Dur yeter işte. Böyle her seferinde böylesin ha.
Karteli deldireceksin ya.
Ya dur ya.
Ne yağ koydun ne bir şey koydun arabada ya.
Dur taşa değecek. Arkaya.
Baba tamam.
Değmez lan arkaya.
Lan değil.
Tamam tamam.
Ne değmez o?
Ama.
Baba şeye şu siyah şeyi değdi.
He?
Şu siyah şeyi değdi. Tampon mu ne diyor?
Sen freni çek bayağı çekme.
Ya